Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok çok kaliteli bir video ile sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Bu videomuzda arkadaşlar bir başarı öyküsünden bahsedeceğiz ama gerçek bir başarı öyküsünden bahsedeceğiz. Önce arkadaşımızı tanıtalım. Arkadaşımız Murat. Murat'cığım kanalımıza hoş geldin evlat.
Hoş buldum hocam. Hoş buldum.
Murat arkadaşımızdan şöyle kısaca bir bahsedeyim. Murat arkadaşımız Adana'da eğitimini devam ettiriyordu. Futbol oynuyordun herhalde orada.
Evet hocam.
Adana'da futbolcuydu, futbol oynuyordu. Adana'dan İzmir'e taşındılar.
Evet.
Okul bittikten sonra, lise bittikten sonra ve bizim elimize geldiğinde mezun olarak geldi.
Evet.
Ama açık yürekliliklerle şunu söyleyeyim. Yani benim ömrü hayatımda, öğretmenlik hayatımda karşılaştığım en zayıf öğrencilerden bir tanesi Murat'tı. Ama sıfırdan o kadar güzel yere geldi ki tam bir başarı öyküsü diye seninle bu videoyu çekmeye karar verdik evlat. Bize Murat arkadaşımız, önce şunu da söyleyelim arkadaşlar. Kıbrıs'ta okuyor. Şu anda Kıbrıs'ta okuyor. Kıbrıs'tan mezun oldu hatta.
Evet.
Fizik tedaviden mezun oldu. Üniversitede kaldı. Gerçekten tam bir başarı öyküsü. Murat'la alakalı 3 tane video çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl kazandığıyla alakalı, Kıbrıs'ta okumanın ne şekilde olduğuyla, bir öğrencide hani neler katacak, ne şekilde okuyacakla alakalı. Bir de okuduğu bölümün zorluğu, kolaylığı hakkında 3 tane video çekeceğiz. Bu üçünü de izlediğiniz takdirde gerçekten hem Kıbrıs'ı hem nasıl kazandığı hem de bölüm hakkında güzel güzel bilgiler almış olacaksınız. Şimdi ilk önce dediğimiz gibi Murat bizim elimize mezunken geldi.
Evet.
Mezunken geldi ve abartmıyorum, 1/2 ile 1/2'yi gerçekten toplayamaz şekilde geldi.
Evet. <laughs>
Ama ne şekilde çalıştığımızla başlayalım. Ne zaman çalışmaya başladık evlat senle? Hatırlıyor musun?
Evet hocam teşekkür ederim her şeyden önce. Ne zaman çalışmaya başladık? İzmir'e gelmiştik.
Evet.
Sizinle tanıştım sonra.
Eyvallah.
Yaz dönemindeydi. Çok erkenden başlamıştık çalışmaya aslında.
Evet, çok fazla uzun değildi. Hemen açar açmaz Murat'la zaten başlamıştık.
Evet.
Ve Temmuz ayı gibiydi. Temmuz, Ağustos gibi Murat'la çalışmaya başladık.
Evet. Evet. Evet.
Peki ilk çalışmaya başladığında çok sıkı çalıştın mı? Yoksa hani yavaş yavaş mı başlattın dozu, yavaş yavaş mı arttırdın? Yoksa çok hızlı mı başladın, yavaş yavaş mı düşürdün? Ne şekilde yaptın? Hatırlıyor musun bunu?
Yani yüklemeye çalıştık hocam ama baktık ki olmuyor. Daha sakin, daha relax gittik. Çünkü çok zordu yani. Her şey bir şey birbiriyle bağlantılıydı.
Evet.
Ve benim hiçbir <laughs> bağlantım yoktu.
Evet, gerçekten.
Ondan sonra yavaş yavaş gittik. Sayenizde böyle çok küçük küçük tırmana tırmana zirveye kadar çıktık yani.
Ortalama olarak mesela bu tırmanışı yaparken günde kaç saat çalıştın Murat?
Hocam ortalama 8 saat, 9 saat çalıştık ama bunların 5 saati verimli geçiyordu. O da benim bana bağlı olan bir şeydi. Çünkü sıfır bir öğrenciydim ve 5 saati kesinlikle verimli geçiyordu bunun içinde.
Evet.
Eve gidince de çok az bir çalışmayla rahat bir şekilde götürdük yani.
Götürüyordum. İyi ama şunu ben açık yürekli söyleyeyim. Gördüğüm en azimli öğrencilerden bir tanesi.
Teşekkür ederim hocam.
Yani bunu sporuna da bağlıyorum evlat. Yani bir spor eğitimiyle geldin, spor disipliniyle geldin.
Disiplin, disiplin.
Aynen o disiplini de burada derslere de uyguladın.
Evet.
Biz Murat'la ilk önce şunu yaptık. Bakın arkadaşlar, korkmayın. Anladınız mı? Eğer siz de zayıfsanız korkmayın.
Kesinlikle.
Murat'la antrenmanlarla, matematikle başlamıştık. Hatırlıyor musun evlat?
Evet.
Yani her gün 3 gün, 4 gün, 5 gün bıkmadan, bıkmadan <laughs> çok yoğun bir şekilde
Bıktırıncaya kadar.
Evet.
ders çalışmıştık. Ama Murat'ın şöyle bir avantajı da vardı. Onu da söyleyeyim. Çok güzel bir arkadaşlık ortamınız vardı. Yani 4 kişilik mükemmel.
Kesinlikle.
O 4 kişi arkadaşlardan bir tanesi diş hekimi oldu. Biri orman mühendisi, biri elektronik haberleşme İT'de ilk 20 bine girdi.
Evet. Evet.
Yani çok güzel şansın da vardı. Çok iyi arkadaşlık ortamında buldun. Hocaların da çok ilgilendi. Bizler de birazcık desteğimizi verdik.
Evet. Evet.
Ailen de çok peşinden koştu evlat.
Öyleydi.
Ailen de çok destekledi. Bunun sonrasında güzel güzel basamakları çıktık. Peki hadi şunu söyleyeyim. Yeni başlayacak arkadaşlara, sıfırdan başlayacak arkadaşlara, yani ne şekilde gece mi daha fazla ders çalışıyordun, gündüz mü daha fazla ders çalışıyordun, eve gidince bizden ayrı bir çalışma tempon var mıydı? Yani ne şekilde yaptın?
Hocam burada bir kere sabah çok disiplinli bir şekilde 9 dedi mi derslerimiz başlıyordu 9'da. Ben her zaman öğrencinin erkenden kalkıp sabahtan akşama kadar belirli periyotlarda ve aralar vererek ders çalışmasından yanayım. Gece çalışmayı önermiyorum. Yani insana aykırı bir şey gece uyanık kalmak, gece hareket etmek. Yani gündüzleri çalışıyordum. Akşam eve gidince az önce dedim yani çok çalışma gereksinimi duymuyordum. Çünkü burada çok disiplinliydik, her şeyimiz vardı. Çalışıyorduk. Akşam eve gidince de genel bir tekrar olur. Kendimi iyi hissederim. Soru çözerdim. Sonra uyurdum. Sabah tekrar buradayım. <laughs> Bu kadar.
Çok güzel. Peki hadi bunu öğrencilere anlat, sıfırdan başlayanlar için. Zorlandığın bir konuda çalışma taktiğin var mıydı?
Hı hı.
Kendince bir taktik geliştirmiş miydin? Ne yapıyordun mesela?
Vardı, vardı.
Hiç bilmiyorsun konuyu.
Mesela çok çok iyi hatırlıyorum hocam. Algoritmalarda. Algoritma çözemiyordum hiç. Hiç çözemiyordum. Salih hocam sonra bir gün çok iyi hatırlıyorum. Bana anlattı biraz. Mantığı anlattı. Sonra ben test çözmeye başladım. Test yaprağının soru sayısını da hatırlıyorum. 30 soru vardı.
<laughs>
Ben 25-26 tane falan yaptım. Salih hocam ben yaptım dedim. Bu şekilde gitti hep. Salih hocam, Deniz hocam, diğer hocalarım anlattı. Sonra ben de test çözdüm. Sonra yapamadıklarım soruları yaptık.
Tekrardan sordum.
Böyle devam etti hocam. Birebir anlatıldı bana. Ben testimi çözdüm ve geldi.
Evet, biraz bire bire doğru kaymıştık sen de yani.
Evet. <laughs>
Ama sen de yani hiç yüzümüzü kara çıkarmadın. Peki çok fark etmiştin de hiç umutsuzluğa kapıldığın zamanlar oldu mu?
Teşekkür ederim hocam. Kapıldım. Kapıldım hocam. Kapıldım.
Nasıl aşıyordun bunu? Ne şekilde kendini motive ediyordun? Tekrardan, çünkü gerçekten zor evlat.
Evet.
18 yaşına kadar futbol oyna, dersle hiç alakan olmasın.
Evet. Yoktu yoktu.
Sıfırdan gel, Yani matematiğe sıfırdan başla.
Ve bir yılda bu sistemi kurtarıp bir yerlere gidebilmek
Hocam bir yılda. Bir yıl bile değil belki de hocam. Evet.
Evet
önemli yani şimdi burada.
Evet.
bence yani
Sen onu başarmış birisin yani.
Hocam umutsuzluğa kapıldığım an oldu. Hatta bayağı oldu. Yani çünkü bazen yerimde sayıyordum. Hani denemeler oluyordu burada birçok kez. Denemelerde hep aynı. Düşüyor bazen.
ama basamak basamak çıkıyorduk.
Düşüyor. Evet.
Matematik 4 net, aferin Murat. 6 net, Murat harikasın. 10 net, 17 nete kadar çıktık.
Evet.
Başarılıydı yani.
<clears throat> Düşüyordu, kalkıyordu ama umutsuzluğa kapıldığımda da ara veriyordum. Çay kahve içiyordum.
En önemlisi.
<clears throat> Evet, ben bırakıyordum kesinlikle.
En önemlisi.
Çünkü makine değiliz yani. Bırakıyorduk. Hocalarım motivasyon veriyordu, bir şey yapıyordu. Arkadaşlarım çok iyilerdi. Arda, Alp, Ali Cem. İsmini unuttum arkadaşlarım varsa onları da çok seviyorum. Çok destekçiler en az hocalarım kadar. Ara veriyorduk hocam. Bıçak atıyorduk arkada ne bileyim. Yani çeşitli aktiviteler yapıyorduk burada.
Evet. Dart oynuyordunuz değil mi?
Evet, dart oynuyorduk evet.
<laughs>
Sonra kendime geldiğimi iyi hissedince ya da iyi hissetmeye başlayınca tekrar oturuyorduk, çalışıyorduk.
Bir de şeyler, arkadaş grupları mutlaka olumlu etkiliyor işte.
Kesinlikle.
Yani çok iyi arkadaş bir grubun olacak, çok iyi bir ortam olacak.
Kesinlikle hocam.
Ondan sonra zaten başarı geliyor bir şekilde yani.
Geliyor çorap söküğü gibi zaten bunlar birbiri arkasına geliyor.
Kesinlikle. Benim için zaten onlar çok yüksekte adamlardı. Yani benden çok çok iyilerdi üçü de.
Tabii ki.
Arda da, Alican da, Alp de.
Gerçekten. Arda dedi.
İyilerdi. Yani soru soruyordum.
Aynen.
"Ya Murat dur hocaya gitme ben sana anlatayım" diyordu. Ben aynen.
İşte bunu demek istedim.
Ben ne şey yapıyordum. Ne derler ona? Yani mütevazi olmuyordum yani bu konularda. Tamam hadi anlatır mısın lütfen diyordum. Hiç böyle gurur yapmıyordum.
Yani paylaş
Evet, en büyük avantajın oydu biliyor musun evlat?
Evet. Evet.
Yani
Onlar da bayağı hoca gibi, arkadaş gibi, ağabey gibi bana destek verdiler. Teşekkür ederim. <laughs> Bayağı iyiydi.
ve arkadaşımız fizik tedavi bölümünü kazandı arkadaşlar.
Evet.
Kıbrıs fizik tedavi bölümünü kazandı. İkinci videomuzda da ondan bahsedeceğiz. Kıbrıs'ta nasıl okunur, kolay mı zor mu onlardan bahsedeceğiz.
Evet.
Ama nereyi kazandığımızı da bilsinler. Fizik tedavi ve rehabilitasyonu kazandı ve mezun oldu. Şimdi de üniversitede öğretim görevlisi olarak kaldı arkadaşlar.
mevzu.
Yani tam bir başarı öyküsü.
Kalacağım.
Gerçekten bravo. Peki o zamandan hatırla o zamanı. Keşke yapsaydım veya keşke yapmasaydım. Var mı keşkelerin ya? Keşke şuna daha fazla yapsaydım, şunu yapmasaydım dediğin bir şeyler var mı?
Var hocam.
<clears throat>
Yani kimya hiç sevmiyordum. Çalışamıyordum, anlamıyordum. Bir de fiziğe çok yönelmiştim. Fiziği yaparım ederim diye. Keşke kimyaya yönelseydim.
Kimyaya yönelseydin. Aynen.
Fiziğe daha ara verseydim. Çünkü fizik notlarım düşüktü sınavda ikisinde de. Keşkelerim bu var. Bir ikincisi de keşke daha erken tanışsaydık var. Başka da keşkem yok hocam.
Ya gene var işte bir hayır evlat, anladın mı? Zamanı buymuş. Bak tanıştık geldik, güzel bir şeyler yaptık birlikte, hep birlikte ama.
Evet hocam. Evet hep birlikte.
Yani bu bizim çabamızla olmaz zaten evlat. Bu kendin istedin, arkadaşların istedi, hepimiz istedik.
Doğru hocam.
Bir şekilde oldu gitti. Peki kendine ne kadar, nasıl zaman ayırıyordun? Ayırdığın var mı? Sosyal hayatın nasıldı?
Haftada bir halı saha maçı yapıyorduk. Orası ayrı bir halı saha maçı yapıyorduk kesinlikle de.
Evet, evet. <laughs>
Başka ne şekilde vardı aktiviteleriniz?
Hocam pazartesi günleri boştuk burada.
Evet, hala boş evlat.
Gelmiyorduk. Hala boş.
<laughs> Hala.
Pazartesi günleri gelmiyorduk buraya. Dinleniyorduk evde. O gün ben hiç ders çalıştığımı hatırlamıyorum. Haftanın bir günü full boştum. Tekrar buradaki arkadaşlarımla birlikte kampa gidiyorduk. Ne bileyim dağa tırmanıyorduk. Ya da bir yerlerde buluşup bir şeyler içiyorduk. Ama hiç ders çalıştığımı hatırlamıyorum pazartesi günleri.
Evet, değil mi? Tamamıyla boş.
Sınav yaklaşınca es geçiyorduk hocam.
Yani haftada bir günü tamamıyla boş bırakıyorduk
Evet, evet.
Kafayı boşaltıyoruz.
ki bu kafa boşalsın.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve çok iyi geliyordu emin olun hocam.
Doğru, doğru.
Yani halı saha maçları da yapıyorduk. Bol bol halı saha maçları yapıyorduk.
Şu, evet. <laughs>
Peki günde ortalama kaç soru çözdün evlat? Hatırla bakalım. Yani kaçta başladın, kaça kadar? Maksimum ne çözdün ya? Maksimum kaça çıktın yani?
Vallahi hocam ben algoritma çözerken tekrar ona değineceğim. O çok aklımda kaldı çünkü Salih hocamdan dolayı. Algoritmaya ilk başladığımda çok da hoşuma gitti bu konu. Halen daha hatırlıyorum ya. Bazen gördüm çözüyorum valla. Çözüyorum falan bir şey yapıyorum. Ama hocam en çok algoritmadan çözdüğüm için ondan örnek vereyim. Yani sadece algoritma sorusu çözdüğümde 200-300 tane çözüyorum.
Ya çıkıyorduk yani bayağı.
Tabii daha yukarılara da çıktık ama tabii matematik çalıştım, fizik çalıştım, biyoloji çalıştım öyle. Biyoloji de sizin alanınızda hocam bayağı soru çözüyorduk.
Faydasını da gördüm. Peki evlat şunu söyleyelim.
Çok gördüm.
Ya planlı çalıştın mı? Ya bir plan doğrultusunda mı gittik?
Planlı
Böyle karambole mi gittin? Ne şekilde gittin?
hocam plan vardı ama hiçbir zaman planlar tutmuyordu bende yani.
Tutmaz.
<laughs> Çünkü biraz şeydim, zor bir öğrenciydim bir de. Şeydim yani sıfırdım.
<laughs> Kendini biliyor.
Evet.
Aynen aynen.
Plan <clears throat> her zaman plan yaptık ama ne nasıl şekilleniyorsa ona göre hareket ettik. Yani uydurduk, biz uydurduk aslında. Planımız her zaman vardı ama biz daha çok uydurduk. Algoritma dedik, ne bileyim biyolojiden bir şeyler dedik. Yani değişiyordu. Matematik diye çalışacağım diye oturuyordum. Biyoloji diye kalkıyordum yani. Öyle oluyordu yani.
Ama ne olursa olsun gene bir hedef vardı.
Vardı kesinlikle vardı hocam. Hatta hedefim Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'nde okuyorum şu anda. Hani Kıbrıs'ta başka güzel üniversitelere %100 burslu girmekti. Ama kısmet 75 burslu oldu.
Aynen, o da güzel evlat.
Evet.
Yani sıfırdan gelip %75 burslu Kıbrıs'ta okudun.
Evet.
Mezun oldun. Şimdi üniversitede kaldın.
Evet. Evet.
Orada futbol oynamaya da devam ettin. Birinci ligde oynamaya da devam ettin.
Edeceğim evet. Edeceğim evet.
Bence senin için çok çok güzel bir hayat oldu.
Evet.
Şeyi hatırlıyorum evlat, yani bu da çok önemli. Hani denemelere ne sıklıkla girdin diye böyle sorumuz var ama Murat arkadaşımızın olduğu gruptaki taktik şuydu.
Evet.
Bak bunu öneririm. Hani ilk başlarda bu olmadı. İlk dönemlerde zaten yoktu ama son 3 ay kala, 2 ay kala, 3 ay kala her gün bir deneme çözdünüz.
Evet. Evet.
Her gün buraya geliyordunuz, 4 kişi oturuyordunuz, deneme çözüp denemeden sonra yapamadığınız sorular çözülüyordu.
Evet.
Ondan sonra tekrardan sorulara üzerine gidiliyordu. Anlamadığın yerler üzerinde duruluyordu. Bu da çok avantaj sağladığına inanıyorum size.
Doğru hocam doğru. Deneme çok çözüyorduk son zamanlarda. Ondan önce de çözüyorduk ama son zamanlara yaklaşınca siz de bayağı deneme kitapçıkları falan alındı. Bir sürü şey geldi oraya. Ve çok çözdük. Bitiyordu deneme. Kafamızı dağıtıyorduk gene bir saat falan, yarım saat, bir saat. Sonra Çözemediğimiz soruları çözüyorduk.
Tekrardan aynen derslere
Her bir dersin her hocasıyla çözüyorduk. Güzel oluyordu yani. Bu şekilde devam ettik.
ve güzel bir şekilde de üniversitene kazandın. O kazandığın haberini aldığını hatırlıyorum.
Evet hocam. Evet.
<laughs>
<laughs> Kimse inanmamıştı.
Evet, değil mi?
<laughs>
<laughs> Ama bak nereden nereye dönülüyor evlat, değil mi?
Evet.
Bak kurtardın hayatını.
Kesinlikle hocam.
Şu anda da Kıbrıs'ta yaşıyorsun artık.
Evet hocam.
Hatta burada bir kurs alacaksın herhalde, değil mi? Şu anda bir kurs araştırıyordun.
Evet hocam, evet. Kurs bakacağız yani bu benim bölümümü geliştirmek için, alanımda kendimi geliştirmem için özel kurslar, okullar açılıyor. Onları da tatilime denk getirmeye çalıştım.
Çok mantıklı.
Haber bekliyorum. Olursa gidip kurs alacağım, geliştireceğim kendimi.
Çok mantıklı.
Yani manuel teknikler olur, fizyoterapi rehabilitasyon alanında kendimi geliştirmeye yönelik kurslar bunlar yani ekstra.
Orada tekrardan çok mantıklı.
Nereden nereye? Değil mi Murat?
Evet hocam.
<laughs> Evet evladım.
Peki 9. 10. 11. sınıfta nasıl bir öğrenciydin?
<laughs> Anlatmayalım.
Herkes bilsin. <laughs>
<laughs>
Yani zayıf bir öğrenciydin. Hep futbolla alakalıydın herhalde.
Çok. Çok. Ya hocam en başta şunu söyleyeyim. Ben futbolcu derken hani yaşım küçüktü. Futbola başladım. Dördüncü sınıfta, ilkokul dörtte başladım. Çok ilkokullara girmeyelim. Lisede dokuzuncu sınıfın birinci döneminde Adana Tepebağ Lisesi'nde, Tepebağ Anadolu Lisesi'nde kazanmıştım. Yani kazandığımı pek söylenemez ama işte girmiştim oraya. Birinci dönemde 14 dersim vardı. Benim 13 tanesi zayıftı hocam. Ya bir değil yani sıfırdı. 10, 11, 12 bu şekilde gitti. 12'de biraz çeki düzen vereyim dedim. Hani üniversiteye kazanacağım, kazanmak istiyorum. Besso falan düşünüyorum hep ama sağlıkçı da olmak istiyorum bir yandan.
Evet.
Çalışmaya başladım 12. sınıfta. Kazanamadım. Aslında tekrar kazanmıştım. Ama ön lisans okuyabiliyordum. Lisans okuyamıyordum.
Evet.
2 yıllık bölümleri okuyabiliyordum hep. Vazgeçmiştik. O sırada da ailem İzmir'e taşındı. Ve buraya geldik.
İyi ki de taşınmış.
Lise hayatı tamamen boş yani.
Boştu yani, sıfır olduğunu bilsin arkadaşlar her konuda.
Çok boş. Evet, evet, sıfır, sıfır.
Peki TYT Türkçeyi, sosyali nasıl çözdün mü hiç? Türkçeyi nasıl çalıştın? Sosyali nasıl çalıştın? Çalıştın mı? Çok soru çözdün mü?
Evet. Evet. Hocam Türkçe'de yani okuduğunu anlama çok önemliydi. Kitap fazla okumadım ben işte geliştirsin diye. Özür dilerim. Ama Türkçe'de nasıl arttırdım netleri? Çok fazla soru çözdüm.
Evet, değil mi? Çok soru çözdün.
Çok fazla çözdüm ve baktım ki şey konsantrasyon bozulursa yani gidiyor, o sorular da gidiyor. İkincisi de hocam bu sözcüklerin bozukluklar işte hangi hatırlamıyorum pek ama anlatım
Yani anlatım bozuklukları.
Anlatım bozuk.
bozuklukları, evet. Bunlara mesela hocalarım bana yardım ederdi, bazen arkadaşlarım yardım ederdi. Ama dediğim gibi çok soru çözerek Türkçe sosyal çözdüm. Tarihim iyi değildi ama çok soru çözdüm.
Evet, soru çözdün. O işte denemelerde çözdükleri zaten yeterli.
Evet,
Yorum üzerinden gidiyordun. Türkçeyi de hatırlıyorum ya, 18 çıktı, 22 çıktı, 25 çıktı.
kesinlikle. Evet, evet,
Yani böyle kademe kademe arttırmıştınız. En En sonunda zaten şov yaptın, çıktın gittin.
Öyle. <laughs>
<laughs>
Var mı hocam senin başka bir sorun? Gerçekten tam bir başarı öyküsüydü Murat.
Kesinlikle Murat esasında örnek davranışlar sergilemiş olan bir öğrencimiz.
Sağ olun.
Yani hani okul hayatı olmamasına rağmen bir, bir buçuk yıl bir zaman içinde kendini toparlayıp bu tek taraflı olmaz. Kendisi de istedi.
Evet evet, kesinlikle.
Biz de elimizden gelen yardımı yaptık ve şu an görüyoruz bir mezun olmuş fizyoterapistle <laughs> beraber oluyoruz.
Fizyoterapist. <laughs>
Koçum benim, koçum benim.
Ne kadar güzel bir şey.
Vallahi gerçekten yani çok gururlandık.
Sağ olun hocam.
Seni de burada misafir ettiğimiz için çok çok mutlu olduk evlat.
Sağ olun. Ben de mutluyum.
Şimdi bir başka video arkadaşlar. Bundan sonra Murat arkadaşımızla yani okuduğu bölüm hakkında konuşacağız. Fizyoterapist neler yapar, nerelerde çalışır, çalışma imkanları nelerdir, özel klinikler açabilir mi, devlete girebilir mi, KPSS ile mi girer, ne kadar ücret kazanır, asıl önemli bu. Çünkü yani özel olarak da çok çalışıyorlar, özel gidip terapi de veriyorlar. Gerçekten hani ücret anlamında bayağı iyi bir meslek evlat. Yani onlardan bahsedeceğiz. İkinci bölümde ne kadar ücret alabildiğinden, ne şekilde olduğundan bahsedeceğiz. Son videomuzda da arkadaşlar bu çok önemli. Kıbrıs'ı nasıl işte Kıbrıs'a giden bir öğrenci neler yapmalı, nerelerde kalabilir, yurtta mı kalacak, özel mi kalacak, ne şekilde yiyecek, ne yapacak, nereden gidecek, nereden gelecek, tam anlamıyla bütün Kıbrıs sorularını da soracağız. Güzel bir video olacak arkadaşlar. Murat'cığım tekrardan ağzına sağlık, diline sağlık geldiğin için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hadi bakalım bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal.
<laughs>